Evet, selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Aracımız Fiat Doblo 1.4 benzinli. Tabi LPG var. İşte aracımız hararet görmüş. Silindir kabak sökülmesi lazım. Bismillah başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Üçüncü silindir ve dördüncü silindir su inmiş arkadaşlar. Su yakıt beraber çalışmış. İşte silindir kapak contası gördüğünüz gibi çamur bas olan, tabi araç zamanında iyi antifriz kullanmamış. Hep çamur içinde bas tutmuş. İşte ondan sonra bu olay olur arkadaşlar. Evet, silindir kapak. Birinci silindir ve ikinci silindir arasında conta kesmiş. Ondan sonra üçüncü ve dördüncü silindir su beraber yakıt çalışmış arkadaşlar. İşte arkadaşlar, araç zamanında iyi antifriz kullanmamış. Bas tutmuş. Ondan sonra çamur olmuş. Antifriz doldurduğu zaman oksit ve çürüme yapıyor. Bas beraber. İşte o yüzden böyle olmuş. Şu anda rektifiyeci göndereceğim. Ondan sonra bakalım silindir kapak kurtarırsa yoksa ona göre işlem yapalım arkadaşlar. Selamlar. Evet arkadaşlar, silindir kapakımız geldi.
Doblo 1.4 benzinli genel bakım yapıldı. Taşlama yapıldı arkadaşlar. Ondan sonra takım sibop lastik değişti. Ondan sonra parçalar aldık. Hava filtresi, tarmostat, devirdayim, su tabbesi, eksantrik keçisi, üst sibop kabak contası, trigel seti, yağ filtresi, motor yağ. Evet arkadaşlar, böyle yavaş yavaş hazırlayacağım. Ondan sonra arkadaşlar böyle bir şey var. Trigel takmak için arkadaşlar aparatımız var. Senta takmak için tabi krank kitlemesi için bu aparat kullanıyoruz. Eksantrik kitlemesi için işte bu aparat var arkadaşlar. Aparatsız trigel bunlar takılmaz arkadaşlar. Kitlemesi için. Evet. Bu aparatımız kullanacağım arkadaşlar. Arkadaşlar silindir kabak yaparken ya onu yani silindir kabak sokarken biz kesinlikle devirdayim ve tarmostat, su tabbelar, çürümüş olan borular, hortumlar onu değiştiriyoruz. Sağlam bir iş olsun. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi devirdayim sıfır, tarmostat sıfır. Evet arkadaşlar, şu anda yavaş yavaş toparlayacağım. Evet arkadaşlar, şu anda eksantrik dişlisi taktım arkadaşlar. Evet, şu anda aparatımız taktık. Kitledi. Tabi donmaz. İşte sentesi bu arkadaşlar. Tabi dördüncü emme sibop aşağı bastığı zaman, ikinci egzoz sibop aşağı bastığı zaman tam sentesi, eksantrik sentesi oluyor arkadaşlar. Ondan sonra kitleme bu şekilde takılıyor. İki tane buradan onluk bir fide ya 6 milim bir fide takıyoruz. İşte arkadaşlar aparatımız çıkardım. Gördüğünüz gibi buradan kilitliyor arkadaşlar bu şekil. Evet, ondan sonra güzel bir şekil trigel sente almış olur. Evet arkadaşlar, aparatımız bu. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda silindir kapak contası yerinde taktık. Evet. 4 piston aynı seviyesi arkadaşlar. Şu anda Krank tam sentesi gelmiş. Tabi aparatımız taktık, kilitledik. Devirdayim değiştirdik. Su tabbesi değiştirdik. İşte alttan bakalım. Böyle.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aparatımız bu. Krank sentesi şu anda kilitlemiş olur. Evet, şu anda sente tam sente arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş toparlıyoruz. Evet arkadaşlar, en son aracımız Allah'ın izniyle bitirdik. Tabi silindir kabak taktıktan sonra 10 numara iş oldu. Su haznesi temizlik yaptık. Eskiden su görünmüyor çamurdan. AntiFiriz doldurduk. Allah'ın izniyle herhangi bir sorun yok. İşte arkadaşlar, her şey bitti. 10 numara oldu. Araç Doblo 1.4 benzinli. Evet arkadaşlar, sona geldik. Selamlar arkadaşlar.